Merhabalar dostlar. yirmi bir Kasım iki bin yirmi dört seans bitince on sekiz on üçte kamu aydınlatma platformuna Arsan Tekstil Ticaret ve Sanayi A Ş'den sermaye artırım işlemine ilişkin bir bildirim geldi arkadaşlar. Bakalım haber nedir ne değildir diye. Aslında değişik garip bir haber. Onu da söylemekte fayda var arkadaşlar. İlk defa veya uzun zamandır demeyelim veya hiç denk gelmedi arkadaşlar. Böyle bir haber karşıma çıktı. Ama şirkete baktığımız zaman daha önce de bedelsiz yapmış. Yani iki bin yirmi ikide de yapmış, iki bin yirmi birde yapmış ama demek ki arkadaşlar farklı bir yöntem izlemeye karar vermiş gibi gözüküyor. Şimdi haberlerde zaten gözüküyor, anlayacaksınız. Bedelsiz sermaye artırımı ilişkin yönetim kurulu kararı. Bakın arkadaşlar, kayıtlı sermaye tavanı dört yüz milyon lira. Mevcut sermayesi iki yüz dört milyon lira. Bakın kayıtlı sermaye tavanı içerisinde ve ulaşılacak sermaye iki milyar iki yüz milyona çıkaracak. Peki arkadaşlar kayıtlı sermayenin üzerine nasıl çıkacak? Bakalım ne açıklama yapmışlar. Bu arada yüzde dokuz yüz yetmiş altı bir bedelsiz oranla tekabül ediyor. Onu da özellikle söyleyelim. Hemen ne demişler arkadaşlar? Bakın şirketimiz dört yüz milyon T L tutarındaki kayıtlı sermaye tavanı iki on sekize bir sayılı kayıtlı sermaye sistemi tebliğinin altıncı maddesinin altıncı fıkrası kapsamında bir defaya mahsus aşılarak, yani bir defadan bir şey <laughs> olmaz. Şirketimiz sermayesinin bir milyar dokuz yüz doksan beş milyon beş yüz elli bin beş yüz otuz beş T L artırarak iki milyar iki yüz milyon T L'ye yükseltilmesine demişler arkadaşlar. Yani hayırlısı olsun bakalım. Normalde arkadaşlar pek tercih edilmeyen bir yöntem ama bu arkadaşlar bir defaya mahsus yapacaklarmış gibi gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.